Gerçekten ağlak bebesin ya.
Gibi otur. Şarjı bitecek.
Kavga başlıyor. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Teşekkürler, teşekkürler. Sağımda, benim sağıma, bana göre sağımda Alptuğ Erdem.
Merhaba.
Yeğenim olur kendileri. Pek fazla belli etmese de yeğenim olur. Ve solumda da Enes Erdem.
Evet.
<laughs> Kuzenim olur kendileri. Yani bu kuzenim, öz kuzenim.
Öz kuzeni. Evet, öz kuzeni. Böyle kuzenin çocuğu falan değil yani. Öz.
Evet, bunlar kuzen çocukları oldukları için.
Öz yani.
Evet. Bir mukbang videosuyla veya mukbang videosuyla daha karşınızdayım ve bu sefer yeğenim ve kuzenimle birlikte. Buraya sorular hazırladık biz. Şimdi belirli sorular var ve bu soruları mesela atıyorum ben çektim diyelim. Çektim, soruyu okuyorum ve bunu bir kişiyle daha paylaşıyorum. Yani o kişi de cevaplamak zorunda. Alptuğ'u seçersem Alptuğ da cevaplayacak, ben de cevaplayacağım.
Evet.
Yani öyle bir sistem oluşturduk. Bu arada saat gece kaç?
Evet olsun Allah.
1:30 mu? <laughs> Saat gece 1, 2, 2 saat 2 olmuş.
Telefon yok yanımda. Oo.
Şu anda 2.
Evet, saat şu anda 2.
İnanmıyorsanız.
2.
İnanmıyorsanız kalın. Vallahi bak.
Kanıt vallahi.
Yemin
Evet, gecenin ikisinde çiğköfte yapacağız. Aman. <laughs>
Allah sabır versin.
Evet, o zaman hadi başlayalım sırayla. Senden başlayalım bence soruyu çekme
Peki.
İyice karıştır.
sırasıyla.
İlk sorumuz.
Ve büyük kavga çıkacak gibi. Sorular fena.
Çok güzel. Evet, ilk sorumuz güzel bir başlangıç. Ortamdan birini seç ve seni övsün.
Ne? Seni övsün.
Övsün.
Ha.
Vay be.
Güzel başlangıç arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet Alptuğ'cum. <laughs> Beni över misin birazcık? Ben acaba hani
Bir de soruyu paylaşacaksın. Soruyu kimle paylaşacaksın?
Ha, ama
hava
Evet, soruyu benimle paylaştı
limon yok mu?
evet.
arkadaş. Limon şeyde. Mehmet'in anlatımının aklına geldi.
Aynen.
Boş ver ya.
Mehmet abi sonra sıkıntı yapmasın. <laughs> Allah korusun içerik ne alır?
Vallahi turşuyu da unuttuk zaten.
Evet, dur hadi videoya geçelim.
Hayatımda gördüğüm en yakışıklı, en karizmatik.
Ama gerçek duygularım.
Gerçek
Ha, öyle öyle.
Hayatta
yani lütfen.
Yani yok tam değil, bekle.
gördüğüm en karizmatik.
Ben gerçek mi olacak? Ama övmen lazım.
Sen ne demek istiyorsun?
<laughs> Hayır. Senin hakkında hiç iyi düşündüğünü görmemiştim şimdiye kadar.
Ama Enes harbiden çok saf. Harbiden. <laughs> Yani iyi anlamda saf.
İyi yani.
Kalbi temiz yani. Her konuda güvenirim Enes'e. Her konuda içim rahattır yani.
Allah razı olsun.
Ondan sonra <laughs> Allah senden de razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Şimdi ben soruyu birine soracağım. Ben de sana soruyorum. <laughs> Beni öv.
Beni öv hadi.
Allah.
Hı.
Vallahi
Yok.
hangisini söylesem acaba?
Böyle arkadaşım gibisin mesela. O çok güzel. Halamsın ama arkadaşım gibisin. Her şeyimi paylaştığım. Üzüntümü, sevincimi paylaştığım.
Bunu çıkarıyorum bu arada. Böyle.
Yani romantik bir şey yaşıyoruz ya biz. <laughs>
Kıskandım, bana ne?
Aynen, aramıza girmeyin.
Evet, ben çekiyorum, sıra bende. Çok korkuyorum ya. Bana çocukluğundan bir sır ver. Ne versem ya. Ve sorunun diğer sahibi olarak da Enes'i seçiyorum.
Tamam.
Bir kere böyle kuzenlerle bir arada oyun oynuyoruz. Dışarıdayız. Ve evde mevlüt mü var, bir şey var, bizi içeri almıyorlar. Tamam mı? <laughs> Ama ben de öyle bir sıkıştım, öyle bir sıkıştım ki anlatamam. Hatta Kamer yengemlerin binasındayız. Orada, aynen, Furkanlardayız.
Furkan abi gelir falan.
Bizi içeri niye almadıklarını bilmiyorum. Israrla dışarıda durun diyorlar. Hatta derdimi anlatmak için yukarı çıktım. Hadi hadi aşağı in oyun oynayın dediler. Konuşamadım bile. <laughs> Tuvaletim geldi diyemedim. Sonra ben o merdivenleri inerken altıma çiş yaptım. <laughs> Şimdi eve de giremiyorum. Kızıyorlar. Aşağı inemiyorum. Kuzenler var. Ben o binanın orada var ya resmen şey oynadım. Counter oynadım ya. Sanki savaşçılarım vardı dışarıda.
Gerçekten mi?
Var ya köşeleri sıkıp saklana saklana. Sonra tesadüfen babam gelmişti. Amcamlar, babamlar camiden mi geliyorlar? Nereden geliyorlarsa babam gelmişti yani kurtarıcım. O şey yapmıştı, fark etmişti ama çok utanmıştım ya.
Vay be.
Bu da benim sırrım.
Belki de bu da sende bir travma yaşatmış olabilir ama.
Aklıma çok güzel bir sır geldi.
Dinliyoruz.
Ya bu video Alptuğ ile ilgili geçecek gibi ama bu güzel. Şimdi aynı evde, Ufuktepe'deki evde. Bu çok büyük bir sır yani, ben kendimi böyle bunu bir an anlatınca böyle hiç anlatmadım da. Böyle sanki çok dalga geçecek, böyle gururumla oynanacakmış gibi hissediyorum gerçekten.
Ağlıyormuş. <laughs>
Bir keresinde Alptuğ'yla bizi yine bir yere gönderdiler her zamanki gibi. <laughs> Her zaman biz gittiğimiz için, en küçük olduğumuz için. Tabii bu yani 6-7 sene öncesine ait.
Daha da fazla.
Tabii o zamanlar böyle bir yok.
Anladın mı sen? Yani Ufuktepe'yi deyince.
<clears throat> Aile kalabalık, böyle güzel, hep beraberiz. Böyle abilerimize güveniyoruz falan filan. Yolda birkaç çocuk gördük yani Ufuktepe de böyle çok şey bir yer değildir, tekin bir yer değildir. Ondan sonra çocuklar onun çocuklarıymış. Bakmaya başladılar. Biz de bunlara baktık.
<laughs> Kaç yaşındasınız bu arada?
Yani 7'ye falan gidiyoruzdur.
Al yani 5'e yok ya.
5'e, 6'ya.
5 5 6'ya falan gidiyorsun.
O kısım ortaokuldayız yani.
Yani onlara bakacak kadar cesaret işte, erdem sirayet.
Baktık sonra biz de ev kalabalık olunca herhalde oradaki kuzenlere güvendik. Dedik işte neye bakıyorsunuz falan. Onlar da biz Ufuktepe bebesiyiz dedi. Biz de dedik hala çocuğuyuz. Sonra bizi bir koydular. Ben bunu anlatamam. Her anlattığımda böyle onurum kırılır ama anlattım burada işte. Ne yapayım? Alptuğ da rezil olsun.
Nasıl? Size dövdüler mi sizi?
Aynen bizi orada bir dövdüler yani.
Bunlar.
Tokatladılar.
Gerçekten mi? Ay şu an çok sinirlendim. Peki siz kimseye söylemediniz mi bizden?
Balalı olmamız bir işe yaramadı. <laughs> Kuzenlere de diyemedim. Böyle hadi ikramımızı alalım.
Altuğ sen soruyu seçiyorsun.
Ben de mi?
Sen de.
Ne acaba? Hayatının en büyük hatası. Soruyu paylaşacağım kişi sensin hala. Takipçilerine senin biraz <laughs> nasıl bir insan olduğunu bilsinler.
Limon yok abi. Mehmet abi çok kızıyor.
<laughs> Limon yok Mehmet çok kızacak.
Aynen.
Başta ben cevap vereyim. Yani benim en büyük hatam, hata değil de pişmanlığım, çok çok büyük bir pişmanlığım yani. Yani lisede radyo televizyon okudum ve bölümümde çok hani iyiydim gerçekten. Çok da severek yapıyordum. O yüzden de bu platformdayım zaten. Yani üniversiteye gidip başka bölüm okudum. Onun için harbi çok pişmanım. Yani şu anki aklım olsa seçmezdim. Direkt onu seçerdim. O yani benim pişmanlığım. Senin?
Benim de lisede derslerime daha çok çalışmak ya olurdu yani. Bölümümle alakalı. Mesleğime yönelmek olurdu. Yani lise önemliydi çünkü, evet.
Yazılımla ilgili.
Ortamdaki birini seç ve onun karakterini anlat. Soruyu seninle paylaşıyorum abla.
Ah.
Ben de Alptuğ'yu anlatmak istiyorum. Yani karakter iyi kötü her türlü yönüyle.
Aynen. Fark etmez. İyi biliyorum sen beni.
Seni iyi bilirim. Çok iyi bilirim. Yani Alptuğ çok anımız var. Çok uzun zaman geçirdik Alptuğ'yla gerçekten. Hep yanımda olmuştur bu zamana kadar. Yani hiçbir zaman beni yalnız bırakmamıştır her konuda. Gerçekten yani her konuda hiçbir zaman böyle yalnız bırakmamıştır. Sürekli ararız, sürekli günlük konuşuruz yani. Hatta derler ki arkadaşlar böyle kimle konuşuyorsun, sevgilinle mi konuşuyorsun der millet. Ama çok dediğim dedik bir çocuk yani. Dediğim dedik bir çocuk. Dediğim arkadaş yani böyle bir çocuk.
Öyle.
Bu şey deli ediyor beni artık. <laughs> Deli ediyor beni. Dediğim olacak, tamam mı? Bu olacak. Bu beni deli ediyor. Ama sen adamsın.
Bu kadar mı? Karakter.
Karakter genel olarak.
Ben de seni anlatayım hadi.
Tamam.
Gömmezsen bozuşuruz abi videodan sonra.
Enes. Gömülecek bir şey yok ki benim için.
Gömeceğim bir şey bulacağım.
Sen olsa seni gömerdim.
<laughs> Beni niye gömüyorsunuz ya?
<laughs> Çok saygılı. <laughs> Vallahi. Kendi de gülüyor.
Allah çarpsın.
Kendim de güldüm buna.
Öylesin de.
Yani aile içinde evet.
<laughs> Sağ ol da geç.
Neyse ki bunu kendi itiraf ettin.
Yani şimdi doğruları konuşalım.
Aile içinde bilirim ben, arkadaş ortamına katılmadım. Saygılı, komik. Bayağı komik.
Aynen.
Zeki.
Katılıyorum buna.
Aynen, zeki. İnce esprilerim var yani. İnce değil ya, böyle gülüşüyle de güldürebilen bir insan. <laughs>
Ben bu çocuk yüzünden gülüyorum ya. Hep sen yanımda olduğun için bu da oluyor ya. Genellikle üçümüz olduğumuz için.
Unutamadığın lise anın.
Aynen.
Lise anım. Bu sorumu ben bu sorumu Enes'le paylaşmak istiyorum.
Yani bizim
Enes de anlatsın. Unutamadığım lise anım. Çok.
Aynen.
<laughs> Çok. Çünkü o kadar çok anı var ki ama yani böyle şu an ilk aklıma gelen şeyi anlatıyorum size.
Ama
Bizim böyle AVM'ye çok yakın bir lisemiz vardı. AVM'nin karşısına da bir gün böyle bir araba koydular. Arabayı hem emniyet kemerli biniyorsun hem emniyet kemersiz binebiliyorsun. Öyle bir deneyim yaşatıyorlar size ama biz ona zevkine biniyorduk yani. <laughs> Hani deneyimi geç, zevkine binmeye başlamıştık. Sonra gittik bunu sınıftakilere falan anlattık. Ardından sınıftakiler de hani bilmiyor ya, o arabanın da kalkma süresi yaklaştı yani. Ve bizim de dersimiz var. Ve biz ne yaptık biliyor musunuz? Sınıf defterini çantamızın içine sakladık ve kaçtık okuldan. Sınıfça kaçtık ve o arabanın oraya gittik. Hepimiz sırayla bindik.
disiplin yazılmadı mı?
sınıfça kaçarsak yok yazılmayız muhabbeti.
Sınıfça.
Hmm.
Sınıf defteri bizde.
Disipline gitmediniz mi sonra?
Yok, hiçbir şey olmadı. Yani vallahi hiç hatırlamıyorum.
Gerçekten mi?
Hani eğer lisedekiler izleyen varsa hatırlatsın bize, bir şey oldu mu sonunda hatırlamıyorum ama hani olduysa da idare etmişlerdir. İdare etmeye çalışmışlardır. Çok net hatırlamıyorum orasını. Ama sınıfça kaçmıştık yani. Onu ben çok iyi hatırlıyorum ve çok güzeldi.
Vay be. Sen örgütledin değil mi? Sen örgütledin.
Yani başlardaydım. Evet.
Bir şey diyeyim mi?
Tamam burayı
Birkaç tane de anını anlatsam bence takipçi kaybedersin. <laughs> Ne kadar karaktersiz bir kızmış diye.
yani benim de çok çok dolu yaşamadım liseyi ama gene anımız çok tabii. Benim de unutamadığım 9. sınıftı ta lisenin en başları. Yine her zamanki gibi Alptuğ olması lazım yanımda. Bir düğünde maytap yani bu şeyi çıkan düğün salonunda kullanılan böyle 5-6 metreye çıkan fişeklerden vardı. Sanırım biri yanmamış. Ben onu hemen oradan aldım. Ben bunu kullanırım hani bir yerde kullanırım diye. Ben bunu sınıfta bir gün bir yaktım. Yani bütün okul duman altı oldu. Hatta alarmların çaldığını hatırlarım.
Hadi ya, alarm falan mı çaldı?
Evet. Alarmların çaldı. Bütün okul duman altı oldu böyle.
Hmm. Öğrendiler mi senin yaptığını?
Yok. Yani müdür geldi. Ondan sonra hani şey zannettiler herhalde. Hani normal bir şey zannettiler de bildiğin 5-6 metreye çıkan fişeklerden yani.
Ondan sonra müdür geldi dedi hani ne bu? Ne yani? Dedim arkadaşın doğum günü vardı da biraz abartmışız hocam. <laughs> Yani oldu geçti. Hoca da bir şey demedi yani.
Vay be.
Of çok felaket ya.
Ama camdan full dumanlar çıkıyordu, onu çok iyi hatırlarım.
Evet, sıra Alptuğ'da. Alptuğ soru seçiyor.
Ortamdaki birinin sevmediğin huylarını say.
<laughs> Kavga. <laughs> Kavga başlıyor.
Başlıyor evet. Sonra güzel sorular kaldı.
Evet. Bu soruyu Enes'e vereyim. O Enes de beni sayacak ama şimdi. Enes ama tamam halama verdim. Halama verdim.
Bana mı verdin soruyu?
Aynen.
Evet.
Tamam.
Kimin özelliğini sayacağım? Enes'in mi?
Enes'in tabii ki. Enes'in bir huyu var. Enes'te fikri değişmiyor. Yani bir fikri varsa tam dediğim dedik değil ama kendince bir fikri varsa sabit fikirli.
Sabit fikirli.
Asla değiştirmez. İkna etmeye çalışsın yok. Seni yani ikna etmeye çalışsın 10 saat uğraş imkansız.
Allah Allah, ben çok çelişirim kendimle kanka. Bilmiyorum yani.
Sana öz eleştiri yap diyen olmadı. <laughs> Sus ve dinle.
Kanka neyse ben konuşmuyorum Alptuğ. Sorular devam edecek. Ben konuşma hakkımı kullanıyorum.
Aşırı karamsar. Aşırı derecede.
Daha demin net fikirli demedi mi bu? Daha demin sabit fikirli dedi.
Sabit fikirli. Aynen. Sonra bir de karamsar dedim. Aynı şey yani.
Kanka ikisi birbiriyle çelişen şeyler.
Nasıl çelişiyor?
Biri karamsar, biri net fikirli.
Bak şimdi başladı. <laughs> Anlatamayacağım ben buna.
Bak biri karamsar, biri net fikirli.
Net fikirli değil, sabit fikirli.
Ne sabit fikirli, biri karamsar. Bak sabit fikirli.
Diyorsun karamsar diyorsun. Karamsar, karamsar diyor bana. Karamsar ne demek? Ne demek kanka? Kendiyle çelişen, sürekli fikir değiştiren. <laughs> Sen Türkçe hocan nerede? Ben anlamadım. Istiyorum. Türkçe hocan nerede senin? Ne demek karamsar? Kanka her şey kötü olan. Ya evhamlı, evhamlı gibi böyle. Karamsar. O kötümser. Ya, aynen kötümser işte karamsar. Onun gibi karamsar o değil. Neyse. Karamsar o değil. Başka? Nasıl öyle?
Evet, Alptuğ'un kötü huyunu bahsediyorum. Aslında çok yok da. Çok inatçı. Yani böyle o öyleyse öyledir yani. Net fikirli, çok net. Farklı bir şekilde gerçek olduğunu sen kanıtlarsın ama o şey yapar. Hayır, yani ben öyle biliyorum. Hala öyle der. <laughs> Ben öyle biliyorum. Abi sen öyle biliyorsun da yani değil işte. Hani RTÜK'te var atıyorum ya da yani en basit internette var bir sürü genelgeler yazılmış. <laughs> Ama yok, Alptuğ öyle biliyordur hala. Oh. Tek aklıma gelen şey şu an o.
Bu ne?
Evet, soru seçme sırası şu an Enes'te.
Ben de sıra. Aynen. Ortamdaki birinden sakladığım bir sır. Bu 2 hafta önce bir piknik mevzusu oldu.
Aynen. Bak yemin ederim tahmin ettim. Yemin ederim tahmin ettim.
Nereden tahmin ettin?
Vallahi tahmin ettim.
O sakladığı sır.
Orada bir yalan vardı.
Evet.
Ya yalan değildi bu aslında ama 2 hafta bir piknik mevzusu oldu kendi aramızda.
Heh.
Alptuğ'un arkadaşları işte beni davet etti sağ olsun. <laughs> Benim hiç gidesim yoktu o pikniğe. Yani ilk başta gitmek istedim ama sonradan birkaç arkadaş çağırdı beni. Önceden çağırmışlardı onlar. Furkan diye bir arkadaşımız var ortak. O beni önceden çağırmıştı. De bakıyorum <laughs> öyle korkuyorum.
Hı.
Ondan sonra dedim ben de hani Gelmeyeyim. Ders de çalışacaktım falan. Ders falan hikaye kanka. Ben o gün yani Furkan'la buluştum.
Aynen.
Çok güzel gezdim Furkan'la kanka.
Aynen işler.
Gezdim kanka, gelmedim pikniğe. Ben o pikniğe gelmedim.
Ben
Sattım seni kanka.
anlamında kalbi temiz yani. Her konuda güvenirim Enes'e. Her konuda içim rahattır yani. Ben bu sala yani tamam gelmek istemiyordur. Bana böyle söylese eyvallah. Bana neden yalan söylüyor yani? Neyse videodayız.
<laughs> Video kavgaya döndü.
Aynen.
Yani Enes seni satıp Furkan'la gezmiş ve bunu sana söylememiş.
Sattım kanka seni.
Aynen.
Vay be.
Vay be.
Hatta Furkan da söylemedi, tembihledim yani. Sattım kanka.
Ya bir de seninle kan bağımız var. Utanıyorum. Şu an utanıyorum.
Artık hiç gülmüyor. Şu an artık çok sinirlendi çünkü huyunu biliyorum. Evet, videom bir anda küslüğe dönecek diye çok
Cins.
Gerçekler.
korkuyorum. Yani o değil de ortalarına oturdum. Allah kahretmesin, ben niye buraya oturdum?
Söylemeden.
Sen bana o zaman niye başta geliyorum dedin? Gerizekalı.
Furkan'ı unutmuştum çünkü.
Lan nasıl unuttun, Furkan'a bulacaktım dedin.
Vallahi.
Neyse dedim, tamam gelirim kanka ben dedim.
Allah.
Vallahi öyle dedin.
Ama Furkan'la par buluşacaktım.
Da git ya. Allah kolpası.
Ve de Hazar'la şeyi tanımıyorum o yüzden.
Ya söyle bunu bana söylesene.
Dedim zaten.
Lan ne zaman dedim dersim var dedim. Ondan sonra işte para sıkıntı dedim.
Dedem dersim vardı. Dersim var evet. Vardı da ders çalışmadım. Şey için.
<laughs> Gerizekalısın ya vallahi.
Arkadaşım söyledi ben sana. Zorla git çağırdım. Ben de bir şey diyemem. Zorla mı çağırdım? Kanka gelmek istersen gel dedim. Zorla çağırdım. Onu niye anlatıyorsun bana anlat. <laughs> Hakem bu. Zorla çağırdım. Zorla çağırmadım oğlum. Gelmek istiyorsan gel dedim. Tamam o zaman gelirim kanka sıkıntı yok dedim arkadaşlar. Ben de sıkıntı yok dedim. Cins.
Evet, o zaman artık videomuzun kapanışını yapalım. Evet, bu da böyle bir mukbang videosu oldu arkadaşlar. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Anılarımızı anlattık. Daha çok bu şekilde oldu. Yani gerçekten keyif alarak geçti. Çoğu zaman kavga ettiler zaten.
Evet. Teşekkür ederim.
İzlemiştiniz yani.
Aynen.
İzlediniz buraları. <laughs> Ben aralarında kaldım ama bu bana ders olsun. Bir daha aralarına oturmayacağım. Bu sahne gelirse bir daha ben burada olmam yani. O zaman ne diyoruz hep birlikte? Buraya kadar izlediyseniz kanala
Abone olmayı.
Beğenmeyi unutmayın.
ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda zil butonunu da basın.
Aynen.
Bing. Basın, tamam mı? Ve ayrıca beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın.